Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 11 Kasım Salı BİM Aktüel ürünlerinde birbirinden lezzetli gıdalar, bakım ürünleri ve ev ihtiyaçları sizleri bekliyor. Piliç ürünlerinden atıştırmalıklara, temizlikten kozmetiğe kadar dolu dolu bir katalog var. Haydi birlikte detaylara bakalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Banvit 1 kilogram piliç ızgara kanat 139 TL. Dost 1 litre salep 69 TL 50 kuruş. Namet 200 gram dana dilimli sucuk 99 TL 50 kuruş. Danet 270 gram dana hamburger köftesi 119 TL. Gedik 1 kilogram piliç acılı kebap 109 TL. Erpiliç 1 kilogram piliç parmak köfte 129 TL. Keskinoğlu 1 kilogram piliç döner 249 TL. Masante 500 gram portakallı mozaik pasta 135 TL. Ekmecik dörtlü simit 59 TL 50 kuruş. Aytaç 500 gram piliç jülyen sosis 75 TL. Tek süt 900 gram tam yağlı beyaz peynir 159 TL. Yörükoğlu 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 177 TL 50 kuruş. Taraklı 1 kilogram yarım yağlı eritme peynir 269 TL. İçim 2 litre ayran 69 TL 50 kuruş. Sek labne peyniri üçlü 180 gram 105 TL. Yörükoğlu 750 gram süzme yoğurt 99 TL 50 kuruş. Aknaz sarımsaklı ve fesleğenli taze peynir 180 gram 42 TL 50 kuruş. Dost 300 ml naneli ayran 12 TL 50 kuruş. Altın Kılıç 1 litre çilekli kefir 65 TL. Activia 400 gram çilekli ve sade yoğurt 59 TL 50 kuruş. Eker 65 gram çikolatalı puding 17 TL 50 kuruş. Sek 140 gram çilekli kuark 39 TL 50 kuruş. Torku 500 ml %18 yağlı krema 84 TL 50 kuruş. Sayley 500 gram sütlü fındıklı krema 85 TL. Çotanak 300 gram tahinli fındık ezmesi 199 TL. Patiswiss Antep fıstıklı, kadayıflı ve sütlü çikolatalı krema 200 gram 189 TL. Torku kakao kremalı bisküvi üçlü paket 35 TL.
Moi kaplamalı marshmallowlu bisküvi altılı 24 TL 50 kuruş. Milka dolgulu mini yumurta çikolata 129 TL. Patiswiss çikolata kaplı orman meyveli draje 89 TL. Snickers 12'li Snickers mini 199 TL. Züber granola bar üçlü paket 99 TL 50 kuruş. Ülker Laviva sütlü çikolata kaplamalı gofret 19 TL. Eti Brownie Intense fındıklı 19 TL. Ülker Magma çikolata sos dolgulu kek 13 TL. Ülker sade badem kraker 6,5 TL. Ülker Halley 9 TL. Ülker kakaolu fındık kreması 20 gram 6 TL. Cafe Crown hazır kahve 3'ü bir arada 32'li 149 TL. Sırma şeftali aromalı gazlı soğuk çay 1 litre 29 TL 50 kuruş. Lipton tropikal meyve aromalı soğuk çay 2 litre 49 TL 50 kuruş. Kristal gazlı içecek şekersiz kola 2,5 litre 45 TL. Kristal portakal aromalı şekersiz gazlı içecek 2,5 litre 45 TL. Patito 200 gram patates cipsi 39 TL. Keyifçe 300 gram kavrulmuş kaju 199 TL. Züber 30 gram kuru yemiş bar 34 TL 50 kuruş. Bebeto 650 gram yumuşak şeker 139 TL. Falım meyve serisi sakız 27 TL 50 kuruş. Kapitol 500 ml şampuan çeşitleri 85 TL. Kapitol 100 ml saç bakım yağı çeşitleri 99 TL. Kapitol 200 ml sıvı saç kremi çeşitleri 95 TL. Domestos 5 litre ultra çamaşır suyu 199 TL. Yumoş 2,5 litre sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri 199 TL. ABC 5 litre çamaşır yumuşatıcısı çeşitleri 199 TL. Peros konsantre çamaşır yumuşatıcısı çeşitleri 129 TL. Mr. Oxy sıvı bulaşık deterjanı 3,5 litre ve 0,5 litre 129 TL. Omo toz deterjan beyazlar ve renkler için 9 kilogram 399 TL. Duru 3 litre sıvı sabun çeşitleri 99 TL. Hobby 750 ml duş jeli çeşitleri 59 TL. Duru dörtlü katı sabun duş 99 TL. Unibaby ıslak havlu 3 adet 52'li 55 TL.
L'Oreal Paris 200 ml makyaj temizleme sütü 149 TL. L'Oreal Paris 30 ml yüz bakım serumu 259 TL. Kotex hijyenik ped 14'lü 69 TL. Jenny ve Willy bebek bezi aylak paket çeşitleri 319 TL. L'Oreal Paris 200 ml yüz bakım toniği 149 TL. L'Oreal Paris yaşlanma karşıtı nemlendirici yüz bakım kremi C vitamini 50 ml 299 TL. Kotex parfümlü ince günlük ped 56'lı 49 TL 50 kuruş. Solo tuvalet kağıdı 12'li 69 TL. Solo kağıt havlu 8'li 79 TL. Kromi lisanslı parfüm 50 ml 109 TL. Kromi lisanslı simli vücut spreyi 150 ml 79 TL. Kromi lisanslı dudak koruyucu 45 TL. Kromi lisanslı figürlü kağıt yüz bakım maskesi 25 TL. Makromex büzgülü çöp torbası orta boy onlu 29 TL. Philips altılı kalem pil 95 TL. Philips altılı ince pil 95 TL. Karyam bebek ve çocuk külotlu çorap çeşitleri 55 TL. Gloss kadın tenis çorabı üçlü 55 TL. Fitenon erkek boxer ikili medium large x large bedenleri mevcut 129 TL. L'Oreal Paris yüz yıkama jeli 150 ml 169 TL.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.